Evet arkadaşlar, e, yine et, etiket Tofaş'tan ben. Bugün bir B M W'yi modifiye ediyorum. Tura çıkacağım. Şu an çok şiddetli yağmur yağıyor. Bayağı bisiklette bir de gök gürlüyor. Bir dakika, aynı. Ön tampon. Ön tampon. Bir dakika. Bu ne? Bir dakika. Ha, böyle B M W şey oluyor. Tamam, yap. Arkada da mı oldu? Evet. Aynalar.
Ay bak. Bak. Bak bak.
Boz. Bu nasıl bir ürün?
Telefon canı bitmiş.
Bir panjur. Fara bir şey yapasın. Lan, aa, direksiyon.
Bir şey, birisi aşağıda ölmüş. Kız kız.
Uf, çok oluyor. Arka tampon.
Ay bak birisi, birisi aşağıda ölmüş. Kız kız. Ya birisi, birisi aşağıda ölmüş. Kız kız.
yetmiş. yetmiş. Arka stop.
Kız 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 kız.
Şey, çok, çoğu şey yapamıyorum. Bas bas. Aha. Yok, bir normal. Sesimiz kalsın.
Ay bu, burada birisi ölmüş.
Ama egzoz önemli. Benim benim normalde egzoz böyle olmaz. Neyse, böyle olsun, daha güzel. Hmm, şimdi böyle güzel oldu.
Evet, çiçeğimizi koyalım.
Zaten bakiye de yetersizmiş.
Evet arkadaşlar, şu anda çiçeğimizi koyduk.
Arkadaşlar, kardeşim video yapmaya inanmayın. Of, çok iyi. Çok iyi.
Aa bak ben burada ne yazdım.
Tamam, çok yakıştı.
Burada birisi öldü, yardım edin. Burada birisi öldü, birisi. Evet burada birisi öldü.
Allah rahmet eylesin. Drift ayarları.
Ay bak evim de burada. Evi burada yaptım bak.
Tamam.
Hem de dinamitten al. Bunu yıkamazsın asla.
Tamam, süspansiyon.
Altını. Şu şöyle düzeltelim. Şu dinamitleri kırar. Kır. Kır.
Ve sıfır. Tamam, çok yakıştı.
Ne yakıştı?
Modifiye.
Bunu da yapayım.
Araba modifiyesi.
Bu dinamiti kır. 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 Şunu şu toprak, toprakları kırar.
Tamamdır. Benim B M W'm böyle.
Oha.
Tek oyunculuğda oynayacağım. Şehir. Tamam.
Abi keşke internet olsa benim evimi görürdüm.
Ama aynı sürümde değiliz. O yüzden olmaz. Hadi sahne yüklen.
Bak benim evim. Bura benim evim yapılmıyor.
Arkadaşlar sahne yükleniyor.
Sen elması seviyorsun, ben de altını.
Ta- tabii ki de arkadaşlar Minecraft Minecraft'ta en güçlü elmas. Altından daha güçlü. De yorumlara yazın siz arkadaşlar. Kardeşim Minecraft'ta benimle tartışıyor. Altından hep altından şeyler yapıyor. Fakat bunu da yaratıcı yapıyor. Ben size elmas daha çok seviyorum çünkü elmas daha güçlü. Altın mı güçlü, elmas mı güçlü, yorumlara yazın arkadaşlar.
Ya. Öyle yapılmıyor.
Tamamdır.
Kapımızı yaptık.
Arkadaşlar çok güzel değil mi araba?
Hayır, bana beğeni yapılır. Asıl sana. Hayır, el, elmas daha iyi değil, altın daha iyi.
Uf. Yanlışlıkla girdik.
Asıl, asıl zümrüt daha güçlü değil.
Of, of.
Zümrüt.
Şöyle ha tamam.
Züm, zümrüt.
Bir dakika arkadaşlar, oyunda böyle galerinizden video açabiliyorsunuz.
Yok, açamıyorum.
Tamamdır. Şimdi bu radyonuzda çıkıyor. Radyo nerede? Ha tamam. Lan bu araba Tofaş mı?
Aa, ben de artık, ben de artık nedir artık kılıç var. Artık kırılmaz. Ne? Ama altın evi kıramazsın. Hayatta kalmada kıramazsın. Yaratıcıda kırabilirsin.
Memurlar. Çeken kovalar fazlaca paralar.
Ya bu şarkı, o şarkı neden çıkıyor?
Yas var.
Arabadan mı çıkıyor?
Hmm.
Biraz kalbimi
Dur.
Elimdeki silah doluydu kafama doğru. Tek doğruydu. Yerini doldu.
Evet arkadaşlar, hava böyle.
Sokaklar fazlaca
Ama ben ben de şarkı çalıyorum.
lazım on beş.
Aslanlar gösterişini.
Ay bak burayı kırdım.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, hava çok güzel. Bir videonun daha sonuna geliyoruz.
İyi.
Bay bay.
İyi.